TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray ile efsaneleşen Uruguaylı kaleci Fernando Muslera bu sezon sonunda kulüpteki kariyerini sonlandırması bekleniyor. Yıldız kalecisi yerine aday isimleri belirleyen Cimbom'a kötü haber geldi. Son olarak ligde Kasımpaşa ile 3-3 berabere kalarak zirve yarışında yara alan Galatasaray bu hafta deplasmanda Alanyaspor ile karşılaşacak. Cimbom'da maç öncesi sevindiren bir gelişme yaşandı. Takımın yıldız golcüsü Alvaro Morata sakatlığını atlattı ve Alanyaspor'a karşı ilk 11'de başlaması bekleniyor. Son 2 aydır oynanan kötü futbol sebebiyle eleştirilerin hedefi haline gelen Galatasaray bu hafta hata yapmak istemiyor. Cimbom ile en yakın takipçisi Fenerbahçe ile arasındaki puan farkı da 4'e inmiş durumda. 2011 yılından beri Galatasaray forması ve giyen birçok kupanın kazanılmasında etkin rol oynayan Fernando Muslera sezon sonunda buradaki kariyerini sonlandırmayı planlıyor. Galatasaray yönetimi Muslera'nın ayrılması durumunda hazırlıklarını da yapmaya başladı. Yönetimin aday listesinde de olduğu ortaya çıkan İspanyol kaleciden kötü haber geldi. Barcelona forması giyen ve Galatasaray'ın gündemine gelen İspanyol eldiven Inaki Pena'nın geleceğiyle ilgili kararını verdiği yazıldı. İspanyol Mundo Deportivo'da yer alan habere göre Barcelona'da kaleci Szczesny'nin performansı sebebiyle Inaki Pena şu anda 3. kaleci konumunda yer alıyor. Birçok Avrupa kulübünün de transfer listesinde olduğu ifade edilen Pena için Galatasaray'ın da devrede olduğu ortaya çıktı. Ancak İspanyol kalecinin 3. kaleci olması ve Avrupa'dan gelen çeşitli ilgilere rağmen şu anda Barcelona'dan ayrılmayı düşünmediği belirtildi. Pena için adım atmakta ısrarlı olan Galatasaray yönetimi, sezon sonunda Barcelona'nın kapısını çalmak için hazırlık yaptığı da yazılanlar arasında. Piyasa değeri 10 milyon euro olarak gösterilen Pena'nın Barcelona ile sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. İspanyol basınındaki haberde Barcelona'nın Pena ile yeni sözleşme içinde şu anda temasa geçmediği de yazıldı. Inaki Pena daha önce 2021-2022 sezonun ikinci yarısında Domènec Torrent'in de isteğiyle Galatasaray'da kiralık olarak forma giymiş ve sarı kırmızılı takımda 8 maçta forma giymişti. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.